YGS 1 birinci sorumuz. Aşağıda veriler çeşitli özelliklerdeki topraklarda ve bu topraklardaki bitkilerin köklerindeki ozmotik basınç değerlerini vermektedir. Toprakta ve kök hücrelerinde verilen değerlere bakacak olursak, topraktaki basamak basamak artarken kök hücreleri de ne olmuş? Artmış. Bu veriler doğrultusunda 1, 2, 3 gibi öncüllerden hangileri doğru olur diye sorulmuş sorumuzda. Toprak çözeltisinin ozmotik basıncı arttıkça kök hücrelerinin de ozmotik basıncı artmaktadır. Tabloya bakarsak bunu görebiliyoruz. Basamak basamak arttıkça kök hücrelerinde ozmotik basıncının arttığını atmosfer olarak görmekteyiz. Birincisine doğru diyebiliriz. Kök hücrelerinin ozmotik basıncı daima toprak ozmotik basıncından fazla olmalıdır. Evet, kök hücrelerinin bakın ozmotik basıncı daha fazla olacak ki emme kuvveti daha fazla olsun. Topraktaki inorganik maddeleri kendisine ne yapabilsinler? Çekebilsinler. İkinci öncülümüz de bundan dolayı doğru olacak. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Kök hücrelerinin ozmotik basınçlarının topraktan fazla olması topraktaki organik maddelerin kök emici tüylerine girmesini sağlar. Doğru gibi gözüküyor fakat şuradaki eğer organik maddeyi dikkate almayacak olursak cevabımız 1, 2, 3 çıkabilir. Bu da bizi yanıltabilir. Bu organik değil inorganik olacağı için bunu düşünemiyoruz. Cevabımız bundan dolayı 1 ve 2 seçeneğimiz olmuş olacak. Bir bilim adamı ameliyat ile bir sığırın uyluk kemiğindeki periost zarının hemen altına platin bir iğne yerleştirmiş. Belli bir süre sonra bu platin iğnenin kemik iliği bölgesinde bulunduğunu tespit etmiştir. Periostun görevini arkadaşlar kırılan kemiklerin onarımını sağlıyor. Kemiklerin enme kalınlaşmasını sağlıyor. Ve kemiklerin beslenmesini ne yapıyor? Uzun kemiklerin sağlamış oluyor. Kısa kemiklerin de bakın bu şekilde sağlamış olabiliyor. Şimdi kemik iliği uzun kemiklerde var. Dolayısıyla uzun kemiğin orta kısmında yer alan periost kemiğin kalınlaşmasını sağladığına göre bir periost zarı kemiğin enme kalınlaşmasını sağlar bilgisine buradan ulaşabiliriz. Kemik iliğine doğru tespiti yapılmışsa bu en ve kalınlaşmanın sebebi olduğunun göstergesi. Kemiğin kalınlaşması periosttan dışarıya doğru verilen yeni hücreler ile sağlanmaktadır ifadesini söyleyemiyoruz. Çünkü periost kemik zarı içe doğru kalınlaşmalar yapıyor ki içte kemik iliğine doğru ilerlediğini bakın ne yapmışlar? Tespit etmişler. Dolayısıyla dışa doğru biz olduğunu burada ifade edemeyiz. Kemiğin iliğe bakan kısmındaki yaşlı hücreler yıkılarak yerine bu şekilde yeni hücreler yapılmaktadır. Periosta bu şekilde kemiğin en ve kalınlaşmasını yeni hücrelerin yapımını sağlayarak gerçekleştirmektedir bilgisini düşünebiliriz. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 3 seçeneğimiz Denizli olması gerekiyor. Bir hücrede gerçekleşen biyokimyasal bir reaksiyonun zamana göre hız değişimi grafikte verilmiştir. Reaksiyon hızının T zamanından sonra yavaşlamasına 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri etkili olmuştur diye sorulmuş sorumuzda. Şimdi reaksiyon hızı T1'den sonra T'den sonra azalıyorsa inhibitör madde eklenmesiyle bu reaksiyon hızı azalabilir. Sıcaklığın aşırı artması da reaksiyonları olumsuz yönde etkileyecek, enzimlerin yapısını inhibe edecek, protein yapı bozulacağı için bu da etkili olabilir. pH da yine enzimleri etkilediği için onu da düşünebiliriz. Ama substrat yüzeyinin artması olumlu bir faktördür. Reaksiyon hızını düşürme değil, tam tersi belli bir miktar artırması beklenir. Bunun için cevabımızın biz 1, 2 ve 3 seçeneği yani Adana olacağını düşünebiliriz. Dördüncü sorumuz bir DNA sorusu. DNA'nın kendini eşlemesi yani replikasyon sırasında kullanılan 1, 2, 3, 4, 5 moleküllerinden hangileri RNA çeşitlerinin sentezlenmesinde kullanılmaz diyor arkadaşlar. Şimdi DNA polimeraz DNA'nın kendini eşlemesinde kullanılıyor. Onun için biz bunu kullanamayız. Deoksiriboz şekeri sadece DNA'ya ait bir şekerdir. RNA'ların sentezinde yine kullanılmaz. Fosfat grubu ortaktır. Nükleotitlerin yapısında ister DNA ister RNA olsun fosfatlar ortak olarak kullanılabilir. Guanin de ortak azotlu bir organik bazdır ama timin sadece DNA'ya hastır. Onun için kullanılmaz. O zaman sadece DNA'ya has olan hangileri? 1, 2 ve 5. Yani cevabımız C Denizli seçeneğimiz olmuş olacak diyoruz. Beşinci sorumuza bakacak olursak, bira mayası hücrelerindeki alkol fermantasyonu reaksiyonlarını inceleyen bir bilim adamı Bakın alkol fermantasyonu, oksijensiz solunum yapan bira mayasını inceliyormuş bilim adamları. Bira mayası hücrelerinin radyoaktif karbona sahip glikoz içeren bir ortamda, besi ortamında beslenmeleri sağlanmış. Yani yedikleri glikozun karbonları işaretlenmiş. Bir süre sonra bira mayası hücrelerinin radyoaktif karbona sahip karbondioksit gazı ürettikleri görülmüş. Bira mayası hücrelerinde görülen bu durum hangisi ile açıklanabilir? Yani glikozun karbonları CO2 olarak dışarıya verilmiş. Bunun sebebi nedir diye sorulmuş. A. Radyoaktif karbon hücre yapısına katılsaydı eğer dışarıya çıkamaz, yapıya katılmış olurdu. Glikozun hidrolizi sonucu. Şimdi glikoz zaten kendisi monomer. Daha fazla bu hidroliz olamaz. Solunum reaksiyonlarına dahil olabilir. Glikoz solunum enzimlerinin yapısına katılmıştır. Bir defa enzimin yapısında protein var. Koenzim kısmı vitamin, kofaktör kısmı minerallerden oluşuyor. Glikoz zaten yapıya katılmıyor. Velev ki katılsa bile bu da dışarıya çıktığının yine göstergesi olmaz çünkü yapıya katılmış. Radyoaktif karbonlu karbondioksitler Krebs reaksiyonlarında oluşmuştur. Soruyu dikkatle okumaz isek buna takılabiliriz arkadaşlar. Bakın yukarıda ne diyordu? Fermantasyon yapan. Alkol fermantasyonu. Şimdi alkol fermantasyonu oksijensiz solunum. Krebs çemberi reaksiyonları nerede meydana geliyor? Oksijenli solunumda. Dolayısıyla biz bunun bu şekilde meydana gelemeyeceğini düşünebiliriz. E'ye bakacak olursak glikoz enerji üretim reaksiyonlarında kullanılmıştır. Evet, fermantasyon sonucunda etil alkol üretilirken yan ürün olarak biz CO2'nin açığa çıktığını düşünebiliriz. Dolayısıyla glikozun biz bu şekilde solunum reaksiyonlarında kullanılması sonucunda açığa CO2 çıktığını söylemiş olabiliriz arkadaşlar. Altıncı soruya bakacak olursak beslenme açısından birbirleriyle etkileşim halinde bulunan A, B ve C, D canlıları ile ilgili olarak 1-2 öncülleri verilmiş. Bu açıklamalara göre hangisi söylenemez diye sorulmuş sorumuzda. A canlısı şeker ve vitamin ihtiyacını inorganik maddelerden karşılıyor. Yani fotosentez veya kemosentez yapabiliyor. Protein ihtiyacını ise B canlısından karşılıyor. Demek ki bu böcek yiyen bir bitki olabilir. Fotosentez yapabiliyor bunlar. Hem heterotrof hem ototrof besleniyor bu canlılar. Azot ihtiyaçları için de ne yapıyorlar? Bunlar böcekleri yakalayıp onların proteinlerindeki amino asitlere ulaşmak için bunları yiyorlar. Bir arada yaşayan C ve D canlıları ayrıldıkları zaman C canlısının gelişmesi hızlanıyormuş. D canlısı ise ölüyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla birisi konak, birisi konakçı, yani parazit ilişkisi olabilir. Biri fayda, biri zarar görüyor.
D canlısı ölüyorsa bu parazittir. Buna göre hangisi söylenemez? A canlısı böcek yiyen bir bitki olabilir mi? Evet. D parazit bir canlıdır öldüğüne göre evet. A ve B kommensal canlılardır. Yani ortaklardan biri fayda görürken diğeri ne fayda ne zarar görüyor diyor. Ama şimdi A canlısı fayda görüyor. B canlısı yediğine göre o da zarar görmüş oluyor. Bakın biz buna kommensal diyemeyiz. Cevap Ceyhan olacak. Diğerlerine bakalım isterseniz. C canlısı konak canlıdır. Evet. Birisi konakçı, birisi konaktı. D parazit olduğuna göre konakçıdır. B heterotrof bir canlıdır. Evet, böcek olduğuna göre heterotrof bir canlı diye düşünebiliriz. Cevabımız bundan dolayı Ceyhan seçeneği olmuş olacak. 7. sorumuza bakacak olursak 1, 2, 3 öncüllerimiz verilmiş. Yukarıdakilerden hangileri nehir balıklarında, yani tatlı su balıkları, nehir balıklarında su ve tuz dengesinin ayarlanmasını sağlayan özelliklerdendir? Şimdi tatlı su balıkları suya çok fazla ihtiyaçları olmayacağı, devamlı suyun içinde yaşadıkları için bol sulu idrar çıkartırlar. Bunların glomeruluslarının biz az süzülme yaptığını söyleyemeyiz. Çünkü glomerulusları bunlarda su kaybı problemi önemli olmadığı için çok fazla ne yapar? Süzülme yapar. Solungaçlardan aktif taşımayla tuz alma olayı bunlarda gözlemlenir. Çünkü bunlar bol idrar çıkardıkları için tuz kaybı da yaparlar. Bu ihtiyaçları olan tuzu da solungaçlarından aktif taşımayla alma durumunda kalırlar. Tuz dengesini ayarlayan bir adaptasyondur. İdrardaki su konsantrasyonu çok fazladır. Çünkü vücut çok fazla su aldığı için bu suyu dışarıya atmak için glomeruluslar çok fazla süzülme yapacak ve bol sulu idrar çıkartacağı için bu da su kaybının, suyun korunmasıyla alakalı bir adaptasyon olarak düşünebiliriz. Cevabımız bunlardan dolayı 2 ve 3 seçeneğimiz, yani Bursa olmuş olacak arkadaşlar. 8. sorumuza bakacak olursak çeşitli gruplara ait canlılar ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Virüslerde birim zar ile çevrili herhangi bir organel bulunmaz. Zaten hücresi olmayan canlılar diye geçiyor. Bunlarda ne zar var ne organel var arkadaşlar. Bütün canlı gruplarında DNA çekirdekte mi yer alır? Prokaryotlarda biz sitoplazmada dağınık halde bulunduğunu, halkasal yapıda olduğunu düşünebiliriz. Cevap Bursa olacak. Diğerlerine bakalım. Omurgalılarda solunum için gerekli olan oksijen kan ile taşınıyor. Hepsi kapalı kan dolaşımı yapıyor. Hepsinin kanları kırmızı renkli oldukları için biz bunların Solunum için gereken kanlarının, oksijenlerinin kan ile hemoglobinle taşındığını düşünebiliriz. Canlı gruplarında türden aleme doğru, küçükten büyüğe doğru gittikçe ortak genler azalmaktadır. Çünkü çeşitlilik artmaktadır. Doğru bir ifade. Fermantasyon ile enerji üreten canlılarda solunum reaksiyonları tamamen sitoplazmada gerçekleşiyor. Evet, zaten başka gerçekleşecekleri mekan yok arkadaşlar. Ondan dolayı cevabımız Bursa seçeneğimiz olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuz. Hayvansal bir hücrede canlılığın devam edebilmesi için hangisinin mutlaka olması gereklidir? Şimdi hayvansal bir hücre düşünüyorum. Mesela alyuvar hücresi olsun. Alyuvar hücresi hücre dışına enzim salgılar mı? Salgılamaz. Çünkü sadece kendi içinde karbonik anhidraz enzimiyle bakın gazların bağlanması, geri atılacağı yere gidince boşaltılma sürecine dahil oluyorlar. Bunlarda hücre dışı enzim salgılama olayı görülmez. Pinositoz cebi oluşturarak büyük moleküllü madde alması da söz konusu değil bunların. Zaten bunların 4 ay gibi kısa ömürleri var. Glikozu direkt kullanıyorlar bunlar. Pinositozla falan uğraşmıyorlar. Hücre bölünmesinin hızlı olması, bölünen hücre değil ki bunlar devamlı kendisi yenileyen hücre değil ki bölünme hızlı olsun. Hücre zarında gerçekleşen madde geçişlerinin kontrol edilmesi. Bakın bütün canlılarda hücre zarı vardır. Hücre zarı bütün canlıların ortak özelliklerindendir ve maddelerin giriş çıkışının kontrollü olması da canlılığın bir alametidir. Dolayısıyla mutlaka olması gereken bu olması gerekir. ER ile hücre içi madde taşınmasının yapılması. Biz olgun alyuvarlarda ER'nin çekirdeğin belli süre sonra zaten kaybolduğunu söylüyoruz. Yüzeyi genişletip daha fazla O2 ve CO2 taşımak için. Bunlardan dolayı cevabımızın bakın Denizli olduğunu düşünebiliriz. Yani bütün şıkları okuyunca zaten aslında bütün canlı hücrelerde ortak olan yapıyı biz Denizli olarak bulabiliriz. Bu al yuvarı düşünmemiz burada ne yapıyor, bizim işimizi kolaylaştırmış oluyor. Bütün omurgalı hayvanlarda gelişimin başlangıcında zigotun seri mitoz bölünmeler sonucu gittikçe küçülen hücrelere bölündüğü, gelişmenin ileri safhalarında ise hücrelerin büyüdüğü görülmüştür. Gelişmenin başlangıcındaki hücrelerde küçülme görülmesinde hangisi etkili olmuş? Şimdi ilk başta zigot ana rahmine, uterusa doğru ilerlerken kendi içindeki vitellus'tan besleniyor. Dolayısıyla hızlıca bölünüyor, seri halde hızlı hızlı bölünüyor ve bu vitellus'un miktarı ve dağılımı bu bölünmede ve yeni hücrelerin küçük kalmasında etkili olmuş oluyor. Çünkü bu esnada zigotun besleneceği bir kaynak yok. Sadece içindeki vitellus'tan besleniyor. Dolayısıyla cevabımız Adana bakın en uygunu olmuş olacak. Yumurtadaki vitellus miktarı ve dağılımı bunda esas sebepçidir. Gelişmenin vücut içinde veya dışında olması diyor. Şimdi bütün omurgalı hayvanlarda düşündüğümüz zaman Vücut içinde veya vücut dışında olmasının bu konuda bir etkisi yoktur. Çünkü omurgalıların memelilerde mesela vücut içinde oluyor. Başka omurgalılarda, balıklarda, kurbağa, sürüngenlerde vücut dışında olabiliyor. Bunun burada bir etkisi yoktur. Canlının oluşturduğu yumurta sayısı bu döllenme şansıyla alakalı bir durum. Bu gelişme süreciyle hiçbir alakası yok. Spermdeki sitoplazma miktarı, bu da yine döllenmeden önceki mesele. Yumurtanın döllenme yeri de önemli değil. Çünkü gelişmeden bahsediyoruz. Biz yumurtanın döllenme yerinden ziyade artık döllendikten sonraki süreçten bahsettiğimiz için cevabımız Adana olmuş olacak. Aşağıdaki soy ağacında kahverengi gözlü bireyler büyük A, mavi gözler ise küçük A ile gösterilmiştir. Soy ağacında numaralandırılmış bireyler için 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Şimdi 2 numaralı birey kahverengi gözlü olabilir mi? Olabilir. Bu birey büyük A, küçük A olduğu zaman şurada gördüğünüz küçük A, küçük A bireyi bakın meydana gelebilir. Şu birey ise bakın büyük A, büyük A da olabilir. Büyük A, küçük A da olabilir. Yani kahverengi gözlü olması 2 numaralı bireyin muteber gözüküyor. İkinci öncüle bakalım. Kahverengi gözlü bütün bireyler sadece heterozigot genotipte midir? Bakın 5 nolu birey büyük A, büyük A da olabilir. Büyük A, küçük A da olabilir demiştik. Bakın bütün bireyler bu şekilde heterozigot kahverengi gözlü olmayabiliyor. 1, 4 ve 5 numaralı bireylerin 3 numaralı birey ile kalıtsal akrabalığı yoktur. Şimdi bakalım 3 numaralı birey kimmiş? 1, 2 karı koca olmuşlar. 2'nin erkek kardeşi 3 nolu birey. 3 nolu birey 4 ve 5'in de neyi olmuş oluyor? Dayısı olmuş oluyor. Dolayısıyla biz bu şekilde kalıtsal akrabalığı yoktur diyemeyiz. Yalnızca bir öncülümüz bu bilgiler doğrultusunda doğru olmuş. Diğerleri ise yanlış olmuş oluyor. 12. sorumuza bakacak olursak, fotosentezin hangi ışık spektrumunda daha fazla oranda gerçekleştiğini tespit etmeye çalışan Engelmann aşağıdaki deney düzenini hazırlamış ve aerobik bakterilerin, yani oksijenli solunum yapan bakterilerin kloroplastlı yeşil alglerin etrafında farklı yoğunluklarda toplandıklarını tespit etmiştir. Bakın mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı renklerde farklı oranlarda bakın toplanmalar söz konusu aerob bakterilerin. Bu neyle alakalı? Alglerin fotosentez yaparak üretmiş olduğu oksijen miktarıyla ilgili aerob bakteri olduğuna göre nerede çok oksijen varsa bakteriler orada daha çok çoğalmışlar. Bu da bakın kırmızı, mavi, mor bölgelerinde fotosentezin daha hızlı yapıldığının aslında bir göstergesi olmuş oluyor. Bu şekilde Engelmann'ın bu deneyde aerob bakterileri kullanmasının sebebi ne olabilir diye sorulmuş. Işığın yeşil alglere ulaşmasını engellememeleri, Hiç alakası yok. Çok hızlı üreme özelliğinde olmaları, fermentasyonla enerji üretmeleri, fotosentezde açığa çıkan oksijeni kullanmaları. İşte esas faktör yeşil alginin yapmış olduğu fotosentez ürünü olan oksijeni kullanmaları, aerob bakterilerin bu şekilde hangi ışıkta daha fazla toplandığının ortaya çıkarılmasıyla gerçekleşmiş ve hangi dalga boyunda hangi ışıkta fotosentez daha hızlı gerçekleşiyor, Engelmann bunu ne yapmış? Bakterilerle ispatlamış. Son sorumuza bakacak olursak basit hücre yapısına sahip olan prokaryot canlılarda, yani bazı bakteri ve arkelerde hangileri diyor sitoplazmada bulunan organeller tarafından gerçekleştirilmez. Şimdi sadece prokaryotlarda biz ribozom organelinin bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. Ribozomda aminoasitlerden protein sentezi yapacağına göre bu gerçekleşir. CO2 ve su kullanılarak glikoz sentezlenmesi, fotosentez, kloroplast aklımıza gelebilir. Fakat prokaryotlarda kloroplast bulunmaz, zarlı organel. Glikoz ve oksijeni kullanarak ATP sentezlenmesi, bu da mitokondri akla getiriyor. O da yine zarlı organel, bu da bulunmaz. Bundan dolayı yalnız bir organeller tarafından gerçekleştiriliyor. Bundan organeller tarafından gerçekleştirilmez diye sorduğu için cevabımız 2 ve 3 seçeneğimiz olmuş olacak diyoruz arkadaşlar.